Zarar verdiğinin farkında bile değil yani. Bu kadar değil. City kurtarsın şimdi onu. Bütün grupları, fanları hiçe sayıp Murat Rışvan'ın yüzünden olmuştur bunlar. Evet. Bana burada ruh hastası dedi. Herkes duysun. Benim grubum 3 kişi dedi. Bana burada aylarca bir ay boyunca kendi grup arkadaşlarım bana dediler ki sen bize zarar vermeye mi geldin? Senin amacın ne? Sen grubu bitirmeye mi geldin? Ben bir ay boyunca bunları duydum. Ve bana kimse inanmadı. Ama kim bitirdi grubu? Murat Rışvan bitirdi. Neden? Çünkü o para göz. Neden? Kendi hırsları uğruna adamları sattı. İşte dava demek bu değil. Dava kendi grubundaki arkadaşlarını satmak değil. Bu kadar açık ve net. Gün gelecek onun birinci olması demek benim birinci olmam diyen insan şimdi sen beni yiyebileceğini mi sandın diyor. Herkes duysun, herkes görsün. Bunu yapan kim? Murat Rışvan. Semih'i aşağıya çeken kim? Murat Rışvan. Neden? Çünkü para göz. Neden? Çünkü adam sattı. Bu kadar açık, adam sattı. Zamanında Abidin'in yanına yaklaştı. Zamanında Abidin'le Özlem beni potaya çıkarttıktan sonra bu adam gitti. Abidin'le işbirliği yaptı, sosis çevirdi orada. Ve bana hakaret edip beni yazdıktan sonra. Onun haricinde peki Abidin'le Murat Rışvan'ın konuşmalarını biliyor musunuz siz? Zaten Semih'in ne olduğu belli olmuyor mu? Üstündeki mod zaten parkçı. Parkçılara benzemiyor mu?
Parka.
Bunların, evet park.
Parka.
Bunların hepsi içerideki odada, köşedeki yatakta konuşuluyor.
Herkes her şey.
Dahası da var yani. Niye böyle? Çünkü Murat Rışvan'ı City grubundan başka kimse desteklemiyor. Çünkü başka hiç kimse desteklemiyor. Kurtarsın bakalım. City kurtaracak mı? Kurtarsın. Burada gün gelecek Meral'in durumuna düşeceğim hayatta aklıma gelmezdi. Gün gelecek burada bireyseller 3. gruplar için aldığımız koltuğa iteceğim hayatta aklıma gelmezdi. Bu kadar açık ve net söylüyorum. Kimseden de hiçbir şekilde korkum yok. Evet, grubu bitiren kim? Paragöz, yani adam satan. Kim bunlar? Murat Rışvan. Bu kadar açık. Kendi grubundaki adamın emeklerini hiçe sayıp aylarca sen bizi ekarte mi edeceksin diye düşüncelere kapılıp burada iki arkadaşına da res çekip sürekli ahırda dedikodularımızı yapıp Semih'i dolduran kim? Murat Rışvan. Niye? Çünkü City grubu öyle istedi. Niye? Çünkü bir tek City'yi Murat Rışvan destekliyor. Niye? Çünkü Murat Rışvan'ı City grubundan başka hiçbir grup desteklemiyor.
Bu kadar açık ve net. Evet, bu hafta oradan bir kişi elenince orada 2 kişi kalıyor. Bu da demek oluyor ki 11 kişi kalıyor. Bu da ne demek? Geriye kalan 2 kişi çıktığında 9 kişi. Yani 3 hafta boyunca, yani finale kadar 3 hafta boyunca potaya adam çıkaramamak demek. Bu kadar aciz bu insan, bu kadar zayıf, bu kadar Semih'i aşağıya çekeceğini düşünemedi bu insan. Bu kadar zarar verdiğinin farkında değil. Eğer bizi dışlamasaydı finale kadar adam çıkartacaktı. Maalesef ki 3 hafta boyunca potaya çıkartacak gücü bile olmayacak bu adamın. Niye? Çünkü grubu böldü. Niye? Çünkü sevdiğinden ayırdı. Niye? Çünkü City grubunun dediklerine inanmadığı halde hırsı uğruna inanmış gibi yapıp Semih'i doldurdu. Niye? Para için. Bu kadar açık ve net. Mama, birincisi mama, mama yemek için, ikincisi para. Bu kadar. Para göz artı mama. Benden de zaten mama yemediği için, hizmetçi olarak kullanamadığı için zaten bu şekilde davrandı. Bu kadar açık ve net. Şu an şimdi de yanındakileri kullanıyor. Görsün, bütün herkes görsün. İki tane beni sevdiğini açık açık iddia eden insan. İkisi de yanımda değil. Niye? Değil yani. Ben orada hasta oldum. Benim yanıma Meral geldi, Tuncay geldi. Buralara düşeceğim hayatta aklıma gelmezdi. Bir ay boyunca burada hakaret yedim, iftira yedim, suçlanıldım. Niye? Çünkü grubumu böleceğimi söylediler. Niye? İftira attılar. Niye? Onları ekart edeceğimi düşündüler. Niye? Benim burada başka amaçların olduğunu söylediler. Niye söylediler bunu? City grubundan dolayı söylediler. Peki City kimi destekliyor? Tabii ki de Semih'i desteklemiyor. Ama o bunu hala anlamadı. Ve ciddi anlamda Murat Rışvan Semih Öztürk'e zarar veriyor. Ve ciddi anlamda da zarar vermiştir. Bu kadar açık ve net. Maalesef ki böyle. Maalesef ki. Dediğim gibi şuna %1.900.000 eminim. Buradan üslubunu bozan, ailesine hakaret eden, özel ilişkilerine karışan, küfür eden, tencere fırlatan, hakaret eden, iftira atan tek tek gidiyor. Çünkü bizim halkımız, tamam mı, iyi insanı seviyor, kötü insanları sevmiyor. İnsanlar bu kadar kötü olabilir mi deniliyordu burada. Burada insanların ne kadar kötü olduğunu ben çok iyi gördüm. Bu kim? Bu da Murat Rışvan. Herkes duysun bunu. Murat Rışvan. Kurtarsın şimdi kardeşini. Kurtarabiliyor mu? Kardeşi de zaten umrunda değil onun. Niye? Çünkü Semih için o önemli değil çünkü. Değil yani. Niye? Adam kendi hırsları için buraya gelmiş.
Hala bunu anlayamadılar. Oradan bir kişi gidince 3 hafta boyunca adam sokamıyorlar potaya ya. 3 hafta boyunca potaya adam sokamıyorlar. Dokunulmazlık sayısı azaldıkça, kişi sayısı azaldıkça, potaya sokulacak adam sayısı azaldıkça potaya adam sokulamıyor. Bu kadar. Bu Murat Rışvan hırsı gözü para döndüğünden dolayı, yanındaki emeği geçen insanları sattığından dolayı bu kadar açık ve net bir şekilde bu kadar <coughs> Semih'e ve kendisine ne kadar zarar verdiğinin farkında değil maalesef. Değil yani. Bakalım City kurtaracak mı? Ya da bakalım hangisini tercih edecek, bu hafta göreceğiz dokunulmazlıkta. Evet, paragöz artı adam satan eşittir Murat Rışvan. Dava demek insanlara güvenmeyip yarı yolda bırakmak değil. Mışlı mışlarla duyarak değil. İnsanların emeğini yiyip yarı yolda bırakmak değil. Dava bu değil. Gerekirse adam gibi savaşırsın. Alnın akıyla. Gerekirse birinci olmazsın, bu kadar açık ve net. Duysun herkes. Adam satan artı para göz eşittir Murat Rışvan. Yarın buraya kapıdan içeri başka popülaritesi yüksek birisi geldiğinde der ki ona da, ay ben senin yanında uyuyamıyorum, uykularıma girmiyor heyecandan deyip sonra yanındaki insanı da kötüler. Onun ne olduğu belli değil mi der zaten. Der yani. Der. Bunu kim yaptı? Murat Rışvan yaptı. Ama Semih bunu ne zaman görecek? Çıkınca görecek. Çünkü ona inandı. Abim dedi, inandı. Ama abisi onu mahvetti. Salladı, mahvetti. Saat 6'da bombardıman yapıyoruz. Şu para gözün biraz gözleri dön.
Sen zaten bombardıman yaptın az önce.
Evet, saat 6'da bombardıman yapıyoruz. Bomba gibi giriyoruz.
Sakin ol.
Gazete satışları için saat 6'da, şu an saat 6'ya 5 var.
Ben potada konuşacağım. Potaların adamıyım ben.
Evet, saat 6'ya 5 var. Saat 6'da bombardıman yapıyoruz. Şu an Paragöz Alaçatı'da. İçerideki sayacı çok net gördüğüne inanıyorum. Hatta şimdiden itibaren bombardımana başlayabiliriz. Ben şimdi kalkıyorum. Selam listemi almaya gidiyorum. Ceren Koçi'nin göndermiş olduğu sayfalardaki isimleri okuyacağım 15 dakika.
Ben bir şeyler atıştıracağım.